Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fall Guys'ın ilk bölümündeyiz. Videolarımı beğenmeyi ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma diyorum ve oyuna başlıyorum. Bu arada sen de hemen bak, mobildekiler hemen fıt kaldırıyor. Aşağıdan bak, şuradan kanka böyle bildirim çubuğunu kaldırıyorsun, bildirim çubuğunu fıt yapıyorsun. Ondan sonra kenardan hemen beğeni şey geliyor, böyle böyle duruyor bak. Ona yumruk at. Tamam. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. Ha, başlayalım. Ne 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 ne. Düşmeseydik iyiydi. Neyse. Bayağı bir kişi geçti. Önümdeler şu an. Bak, hızımı aldım sanki. Hızımı aldım sanki. Hızımı aldım gibime geliyor hızımı. Kanka bu böyle oynanmaz. Bu oyun böyle oynanmaz lütfen. Birbirine girdi herkes. Herkes birbirine girdi. Allah belanı versin. Headshot yedim. Yine headshot yedim. Tamam, güzel. Şuradan şöyle geçersem. Lütfen geçeyim. Lütfen geçeyim. Hadi kanka. Hadi kanka. Çok güzel lan. Kazandım. Bunun için rekor beğeni istiyorum. <laughs> 500.000 like istiyorum. 500.000 like. Şaka şaka. Hadi bakalım. Ayıklayalım. Ben en köşedeyim arkadaşlar.
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme.
Çek bu parmaklarını. Sosis parmaklarını çek. Ne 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 ne. Bu ne lan? Oğlum böyle bir şey mi varmış? Wow, ben anladım olayı moruk ya.
A few moments later.
At bakayım sarıları aşağıya. Biz bunu kullanıyorduk bu arada. Kanka kanka dur. Hadi be. Onu alabilir miyim? Onu alabilir miyim? Attım galiba. Attım. Ay, onu ver lan bana.
Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Nereye gidiyorsun? Kanka çok kırmızılar çok attı ya. Haydi haydi bırak. Haydi bırak. Oğlum beni bıraksana lan.
Bir heyecan bak, heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok.
Ne istiyorsun lan? Ya gerizekalı mavi.
Ver be şunu be. Onu var ya bir alırsam. Röveşatayla yollayacağım buradan geri de. Ya gel şuraya be. Haydi be. Kırmızıyı tut, kırmızıyı tut. Aha vallahi tuttum. Oğlum mavilere bak lan, maviler bizden çalıyor moruk.
Why you bully me?
Mavi gerizekalısı, dur. Oğlum ne oluyor lan burada? Ben niye atlayamıyorum moruk? Aa, manyaklara bak. Ver kanka bana onu ya. Attım onu. Herkes tükürüyor bu arada. Kanka bırak beni. Burada kendi kaleme gol atacağım galiba. Yani ben onu anladım. Doğruysa. Bakayım burada ne oluyor? Anladım abi. Eliminated olduk. Moruk hep de benim takım kötü gelir ya. At bakayım sarıları aşağıya. <laughs> Neyse. Bir sonraki bölüme geçiyoruz hadi. Evet, tekrardan sizlerleyim arkadaşlar. Ezana saygısızlık olmasın dedim, o yüzden düşündüğüm için.
Şu an klavyeyi nasıl kullandığımı bir göstersem size var ya. Böyle duruyor klavye bak. Yan duruyor. Tamam, ufak bir sorunumuz oldu. Şu an başlıyor. Ne ne ne. Ne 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 ne. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Acılara tutunmak, hayata tutunmak, hayata tutunmak. Kanka herkes de oradan geçmesin ama ya. Herkes de oradan geçmesin ama. Heh, tamam. Lütfen. Ama salaklık bu ya. Eşitle, eşitle. Shift'ten tutuyorduk. Güzel, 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 güzel. Şöyle yaparım, şöyle yaparım. Çok güzel, çok güzel. Haydi oğlum. Ters mi koşuyorum lan? Oğlum çok geri gittik ha. Kaybettim diyor içimden bir ses ama. Hay diyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya bırak beni be. Gerizekalı. Vallahi geçtim ha. Oley be. Dur hemen şunu hemen aşağıya alalım. Hop güzeli. Tamam, güzel. Güzel. Şu an okeyiz herhalde. Burada dursun, sıkıntı yok. Tamam, daha hala geçemeyenler var. Yıl oldu 2020. Evet, kazandık. Haydi bakalım çürük yumurtalar. Çok güzel. Biz geçtik. Az kalsın geçemiyormuşuz ama işte.
Hadi oğlum, neresi gelecek? Düzgün bir yer gelsin. Tamam, race güzel. Ben burayı seviyorum. Bu arada videoyu buraya kadar izlediysen like atmayı ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Like'ını esirgeme kankam. 50 like. Haydi bakalım. Ama ittirmezsin beni. Vallahi geçtim ha. Geçtim. Şu toplara dikkat etmem gerekiyor. Herkes buradan gidiyor. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Sakın beni tutma, sakın beni tutma. Hop. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Sakın beni tutmayın. Sakın beni tutmayın. Hadi ya. Haydi oğlum. Ah be. Neyse. Arkadaşlar ikinci bölümde sizlerle görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone değilsen abone olup zile açmayı unutma. Ayrıca Instagram hesabımı da bırakıyorum buraya. Instagram hesabımdan DM'den Discord sunucumuza katılabilirsin. Yayınlar açacağız. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Videolar çekeceğiz beraber. İstersen sen de katılmak istersen gelip bana mesaj atabilirsin. Her türlü mesajı cevaplıyorum. Kötü yorumlarınız, iyi yorumlarınızı belirtin. Yorumlarda bana her şeyi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.